Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, çok değerli çalışma arkadaşlarımız, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Tabii meclis toplantımıza başlamadan önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın prensipleriyle 22 arkadaşımız değil mi?
20.
Ha, 20 arkadaş. İki nereye gitti? Ben 22 hatırlıyorum artık.
İkisi boş başkanım.
Demek ki iki kişiye de şey vereceğiz. Ama iki kadromuz daha var. İki kadromuz daha var. İki boş kadromuz daha var. Arkadaşlarımız da devlet memuru oldular. 657 tabi şu anda devlet memurumuz. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Onların takdirleriyle bu noktaya gelinmiş oldu. Tabii devlet memurluğundaki kurallardan bir tanesi de yemin merasimi olacak. İlk önce arkadaşlarımızın yemin merasimini gerçekleştireceğiz. Ondan sonra isteyen arkadaşlarımız meclis toplantısını da izleyebilirler. Onda bir sakınca yok. Yemin töreninden sonra da Ahmet Yusuf kardeşimiz güzel bir yola çıktılar. Kendilerine tebrik ediyoruz. İnşallah muvaffakiyet olurlar yollarında. Ahmet Bey kardeşimize de bir 4 yılın hatırına bir plaket töreni yapacağız. Ondan sonra meclis toplantısına başlayacağız. Evet, buyur Serpil Hanım.
Arkadaşlar. Orada elinizi bayrağın üzerine koyun. Arkadaşlar dizilin hızlı. Şu uca kadar gel. Gel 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 biraz daha gel. Şöyle öne doğru.
Eliniz değse yeter. Yan çapraz da durabilirsiniz. Heh, o yan çapraz da durabilirsiniz.
Yan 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 durun. Arkadaş sıkışın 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 bayanlar sıkışın. Biraz sıkışıverin orada. Şey siz öne gelin. Buse sen ters durmuşsun. Gel de bu tarafa. Evet şöyle.
Kadroyu azıcık az verseymişiz ya. <laughs> Sığmayacağım işi.
Biraz eğiyorsunuz. Bayrağı tutun. Biraz
Başla.
Evet, yemin metnine başlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak
tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak
tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma,
uygulayacağıma, Türk milletinin milli,
Türk milletinin milli, ahlaki, insani,
ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan hakları ve anayasanın temel ilkelerine
insan hakları ve anayasanın temel ilkelerine
dayanan milli, demokratik,
dayanan milli demokratik,
laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne,
laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Bayrakları katlayarak alıverin Muhsin'e. Beyler masaya çekiverin. İki kişi de Muhsin alsın.